Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. İnşallah nasıl yapıldığını sizlerle anlatmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Böyle bebek battaniyelerinden kendinize hırkalar ya da daha büyük battaniyeler yapabileceğiniz, yapımı da kolay olan bir çalışma. Arkası da bu şekilde görünüyor arkadaşlarım. Önü de bu şekilde. Şimdi tığ işi olarak çalıştım. Şöyle 3 milim tığ kullandım ve Etrofil'in Baby Kan isimli ipini kullandım arkadaşlarım bu arada. Diğer arada ise şöyle batik bir bebe yünüm vardı. Onu kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Evde arta kalan iplerinizden her bir karesini farklı renklerde yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Şöyle. Öncelikle ne yapacaksak arkadaşlarım onun boyutunda zincirler çekeceğiz ve zincirlerimizde 8 8 8 olarak devam edecek. İki tane de kenarlar için atacağız. Ayrıca 8 artı 8 şeklinde devam edecek arkadaşlar. Şöyle hemen başlayayım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu bir tane kutucuk oluyor. Sonra hemen devam edelim. Bir tane daha yapalım. 2 3 4 5 6 7 8 ve iki tane de kenarlar için attıktan sonra hemen bunları yapımına geçiyorum. Üzerine alıyorum. İlk zincirden başlamak üzere şu şekilde çakma sık iğne ile diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, biraz daha yakından göstereyim. Alıyorum üzerine. Zincirimin içerisine giriş yapıyorum ve topluyorum. Yani çakma sık iğnemi yapıyorum. Çok fazla sıkmayın arkadaşlarım. Gevşek gevşek yapın. Daha önce tunus işi olarak da bu çalışmadan yapmıştım. Şimdi sona geliyoruz.
Şu şekilde aldım. Son olandan da ilmek çıkartarak aldım. Yaptığım çakma sık iğnemi. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve şu şekilde yine üzerine alıyorum. İlkine giriş yapıyorum normal bir şekilde. Daha sonra ise bakın şu direkleri yapıyoruz öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çekiyorum bu şekilde. Sonra hemen yine üzerine alıyorum. Bu defa şu zinciri yapmıyorum arkadaşlar. Hemen ikinciye geçiyorum. 7 tane çakma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sonuncuya da bakın geldim. 7 tane çakma sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Sonra buradan aldığım hemen alta çakma sık iğne yaptığım yere giriş yaptım. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Daha sonra tekrar üzerine alıyorum. 7 tane ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane burada sık iğnemiz var. 7 tane bu şekilde ilerliyoruz. Ama arayı 5 sıra şeklinde yapacağız arkadaşlar. 7 tane ilerledikten sonra 8.ye giriş yapıyorum. Bu şekilde 8.ye. Yine 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincirimi çektikten sonra yine üzerine alıyorum. 7 tane aşağıya doğru çakma sık iğnemi yapıyorum. Sonuncuyu yine yaptık. Şimdi yine alta iniyorum ve kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Yine arkadaşlarım şöyle 7 tane ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine 8.ye geldiğimde bakın şuraya hemen giriş yapıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip yine 7 tane aşağıya çakma sık iğne yaparak geliyorum.
Şimdi yine alta iniyorum ve birleştiriyorum. Üzerine alıp bir tane kenara bu şekilde çakma sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra, diğerlerini tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen geçiyorum. Bu ipimi yukarıya alacağım. Çünkü araya diğer renk ipimizi yaptıktan sonra bununla yukarıya doğru çıkacağız. Şöyle hemen geldim. Kaydırma yöntemiyle yukarıya kadar çıkıyorum ve burada bir tane şöyle zincir çekelim ve bir miktar yükselelim arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz öncelikle. Şimdi diğer renk ipimizi alıyoruz. Şuradan arkadaşlar ilkininden içerisinden bakın şöyle giriş yapıyorum. Bu şekilde bağlıyorum önce. Bu birinci oluyor. Daha sonra devam ediyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane çakma sık iğnemi bu araya doldurdum. Bakın bu boş kalıyor. Boş kalacak. Hemen arkaya geçiyorum. Bakın bu şekilde. Şuradan alıyorum. Birleştiriyorum kaydırma yöntemiyle. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen dibinden başlayıp 7 tane yine çakma sık iğnemi araya dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane doldurduktan sonra hemen bunun arkasına da aynı şekilde gidiyorum. Şöyle. Önce bir tanesini birleştiriyorum. Sonra ikinci sıraya geçeceğim için hemen bir üstten daha alıyorum arkadaşlarım şöyle. Ve oraya da bir tane kaydırma yöntemiyle ilerledikten sonra geri dönüyorum. Üzerine alıyorum. Ve bu boşluklara yine 7 tane çakma sık iğnemi yapıyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane yaptım. Şimdi burada 7 tane ilmek var ama biz 5 sırada bitireceğimiz için bu şey değil, hani illa sırası sırasına eklenecek diye bir şey yok. Hemen bir üstten bakın şöyle bir ilmek atlayıp bir üstten takıyorum ve birleştiriyorum. Geri dönüyorum. Tekrar diğer yedili çakma sık iğnemi yapıyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sonuncuyu da aşağıdan giriş yaptım. Oradan alıyorum arkadaşlar bu şekilde ilk bağlama yerimiz olduğu için. Hemen denk gelen bu arkasından bir yere tutunuyorum ve sonra bir üst sıraya geçeceğim için bakın şöyle alıyorum şuralardan ve oraya da tutunuyorum ve geri dönüyorum. Şimdi başlıyorum yine çakma sık iğnelerimi yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sonuncuyu da bu kısma yapıyoruz. Ve arkadan yine şöyle tutunuyorum. Tekrar devam ediyorum. Kenara geldik yine. Oradan da şu şekilde yine tutunuyorum arkadaşlar. Ve bir de yukarıya çıkıyorum. Tekrar geri dönüş yapacağız. Evet, şöyle başlayalım toplamaya. Şimdi arkadaşlar 5 sıra gidiş geliş yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şimdi bu ipimizi burada bu şekilde bırakıyoruz. Diğer ipimize geçiyoruz. Onu alttan alıyorum bu şekilde. Bunu koparmıyorum arkadaşlar. O orada kalacak. Bir üst sıraya geçtiğimizde oradan başlayacağız. Şimdi şu şekilde tutuyorum. Yine üzerine alıyorum. Alttaki bakın şuradan son yerden giriş yapıp bir de buradan giriş yapıyorum ve buraya bir çakma sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7.'yi yaptıktan sonra yine üzerine alıyorum. Son giriş yaptım. Bakın arkadan geçerken yapmış olduğum yerden ve şu alttaki direkten tutunuyorum bu şekilde ve onların üçünü birlikte, yani çakma sık iğnemi yapıyorum. Devam ediyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7'ye geldik yine. Yine sonuna geldiğimizde bakın buradan giriş yapıyorum. Normal çakma sık iğne ile ve buraya bir tane daha yapıyorum. Ve ilk kutucuklarımızı oluşturmuş olduk. Şimdi bu 7'nin tam ortasına, yani 4 ilmek buradan kalacak, 4 ilmek de pardon 3'er ilmek buralardan kalacak. Dördüncü ilmeğimizi şuna bir direk daha yapacağız. Şimdi bir zincir çektim. Şu şekilde üzerine alıyorum ve kenardan bir, bakın onları da şuralardan alıyoruz. 2, 3 ve 4. Şimdi bakın burada 1, 2, 3 tane yerim kalmış oluyor. Dördüncüye geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Hemen 7 tane çakma sık iğne ile aşağıya iniş yapıyorum. Ve yine aynı şekilde şöyle kaydırma yöntemiyle bağladım. Devam ediyorum şimdi araya 1, hemen yanından 2, 3, 4, bakın 5, 6, 7. 7 tane normal çakma sık iğnemi yaptım. 8.ye geldim. Zaten de diğerinin ortasına gelmiş oldu arkadaşlar şu şekilde. Yine 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve hemen yine buradan aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. 7 tane çakma sık iğne ile. Şu şekilde. Bu dediğim gibi aradaki renkleri, dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İlla ki hani aynı ipi kullanacaksınız diye bir şartı yok. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum arkadaşlarım. Bakın bunun biri burada, biri burada. Bunu aynı boyda, yani aynı hizada da yapabilirsiniz. O konuda da tercihi tamamen size bırakıyorum. Sadece fikir amaçlı bu şekilde yaptım ben.
Şöyle 2, 3, 4 ve kenardan alıyorum 5.'yi. Şimdi bunu biraz gevşelttim, bıraktım. Bakın bu beyaz diğer aradaki ipim burada kalmıştı benim. Yani dediğim gibi siz farklı renklerle yapacaksanız tekrar buradan başlamanız gerekiyor. Şimdi aldım onu, yine bu şekilde yükseliyorum bir miktar. Şöyle kaydırma yöntemiyle yukarıya çıktım. Tekrar başlıyorum arkadaşlarım. Buradan bir şöyle kenardan dolgu yaparak kaç tane yerim varsa o kadar. Şimdi 2, 4, 5 tane kalmıştı bu kenarda. Şimdi buradan alıyorum yine, bakın buradan aldım ve bağladım. Sonra geri devam ediyorum. Aralar yine 7 tane olmak üzere. 7 tane yaptım yine. Buraya ortadan bir tane alıyorum. Bu almalarımız sayesinde bu kalkık kalkık durmuyor. Bir yere tutundurmuş oluyoruz. Şimdi buraya da 1, 2, 3, şöyle 4 tane, hatta 5 tane yapacağız. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincirle geri dönüp aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım. Yapımı bu şekilde oluyor. Bu direkleri bu şekilde buralara tutturmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.